Herkese merhabalar. Bugün günlerden 15 Mart. Dostlarım, bugün son kez sizin karşınızdayım. Şaka şaka. Öyle kolay kurtulamazsınız. Yine geleceğim ama artık haftada bir sizi ziyarete geleceğim. Çünküsü neden olmasın diye düşündük. O zaman ne yapıyoruz? Her pazartesi aynı yerde tükanda buluşuyoruz. Anlaştık mı? Bakalım geçmişte 15 Mart'ta başımıza neler gelmiş. Çocukları babalarıyla yalnız bırakmak konulu bir video çekileli tam bir yıl oldu. Rusya'da aç kalan bir ayı yoldan geçen araçları durdurup yiyecekleri olup olmadığını soralı 4 yıl oldu.
Иди сюда.
Смотри, сейчас мама без руки останешься, блядь.
Смотри, какой красивый. Ну, иди сюда.
Блядь.
Иди сюда.
И да ты охуел, блядь. Бля.
Bir moda programı yarışmacılarından Bahar Candan ağlama şekliyle izleyenleri ve konuk jüri Hakan Ural'ı şaşkına uğratı. Gözleri bozuk olduğu için gözlük takana kadar babasını maalesef göremeyen minik bebeğin ilk defa babasını gördüğü anda çok duygusal anlar yaşanalı 3 yıl oldu.
Patty cake, patty cake, baker's man. <laughs> Bake me a cake as fast as you can. Roll it and pat it and mark it with a B.
Oh, he's a snuggle bug. We missed you.
Esra Erol'un sunduğu bir izdivaç programında ilginç anlar yaşandı. Programdaki gelin adayı Nevruz, Tarkan albümünü görünce ağlamaya başlayalı 4 yıl oldu.
Alınca söylerim.
Ay Nevruz! Ben onu çok seviyorum. Görmek istiyorum ya, yeter. Aa!
Programdaki gelin adayı Nevruz, Tarkan albümünü görünce hangi programdaki ya? Programdaki gelin adayı. Ha evet. <laughs>